Orayı şey, e, zaman.
He. Tamam.
dokuz on kala geliyor. on ikide çıkıyor. Bir buçukta giriyor. üçe, üçe, üçe yirmi kala.
Tamam, yani ikili öğretim yok orada. Yani normal e, tamam, tekli öğretim var, evet.
Tek, normal tekli öğretim.
Burada ikili, burada ikili öğretim var.
Soma'da burada ikili var.
Bilmiyorsun.
Burası akşam yedide çıkıyor burası.
Burada ikili var. Akşam yedide çıkıyor buradakiler.
Evet. Böyle.
İyi, hadi bakalım. Ne çocuğu bekliyorsunuz burada?
Evet, çocuklara.
He?
Evet.
Çocuklar var, öğle arası.
Evet, öğle arası.
Yemeklerini yiyecekler.
Evet.
Her gün böyle getirip götürüyor musunuz?
Getirip götürüyoruz.
He, nasıl?
Küçük olduğu için, birinci sınıf olduğu için.
Birinci sınıfta daha yeni başladı. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Aha, evet. Sağ olun.
Gördüm geçen.
İyi, alışabildin mi okula bari?
İyi alıştı.
İyi, iyi, iyi. Sıkıntı yok yani. Tamam, kolay. Ben Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekiliyim. Nasılsınız, iyisiniz? Talebeleri bekliyorsunuz herhalde, öğrencileri. Birinci sınıf mı hepsi? Birinci sınıf. Nasıl, memnun musunuz eğitim öğretimden? Şu anda sıkıntı yok. Çocuklar alıştı. İyi, çok güzel. Tam gün eğitim var değil mi burada?
Evet, tam gün.
Herhalde yan tarafta herhalde ikili eğitim varmış herhalde.
Orası ortaokul, yarım gün.
Orada or, orada biraz da orada öğrenci sayısı da fazlaymış herhalde anladığım kadarıyla.
Aha, sabahçı öğledi.
Bilmiyorum. E gelmişken size de merhaba diyeyim dedim ben.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Temizlik elemanı var mı burada? Bilmiyorsun. İki tane var.
Hatta üçüncüyü bile duydum.
Üç tane var. İyi, iyi. Üç tane var mı?
Pandemi tedbirleri yeterli mi peki?
Ya okullara giremiyoruz. Okula giremiyoruz. Zaten en büyük tedbir o. Veliler alınmıyor. Bence bu çok uygun bir düşünce oldu.
Doğru, doğru, doğru.
Çünkü girmemiz daha farklı olur. Çocuklarımızı o yüzden kapıda bekliyoruz.
Tamam.
Bu şekilde iyi olacak inşallah.
Kapanan sınıf var mı sizin burada?
Anaokulu var tabii ki. E, o kapanan sınıf, kapanan sınıf ara ara oluyor.
Hayır, kapanan sınıf var mı? Pandemi, pandemiden dolayı
Tabii ki. Tabii ki oluyor. Oldu.
Kapa, kapandı mı?
Ara ara oluyor.
Sınıflardan ara ara kapanan. Ne yapacağız bu sene böyle geçecek inşallah.
İnşallah.
Oldu, görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. İyisiniz.
İnsan
Sağ olasınız. Çok teşekkür ederiz. Ben Vehbi Bakırlıoğlu, Manisa Milletvekili. Siz burada mı çalışıyorsunuz? Şeyde, Milli Eğitim görevlisiniz.
İş, iş buradan olmadı.
Hı hı.
Okul aile birliği çalışıyorum.
Okul Aile Birliği'nden. Kaç tane çalışan var?
İki çalışanız, ikimiz de okul aile birliğindeyiz. İş buradan gelen olmadı.
Daha önce çalışmış mıydı iş buradan buraya? Geçen sene iş buradan çalışmıştı.
Çalışmıştım geçen sene.
Bu sene iş buradan bayağı bir eksik geldi. Normalde göndermediler. Okul Aile Birliği çalıştırıyorsunuz buraya.
Gel ablam sen de.
Okul aile birliğinden şu an.
Sigortanız yatırılıyor. Maaşınızı alıyorsunuz ama
Saatlerimiz uzun işte. Sabah altı buçukta geliyoruz. Akşam sekiz buçuk dokuzu buluyor çıkmamız.
saat kaçta geliyor?
Altı buçukta.
Altı buçukta geliyorsun buraya.
Sabahçı öğlenci, sabahçı öğrencilerimiz evet, yedide başlıyorlar derse.
İkili eğitim var burada.
Akşam öğleden sonra öğrencilerimiz de akşam yedide çıkıyorlar.
Akşam yedide çıkıyorlar.
Evet, yediden sonra da biz ancak temizliğe başlıyoruz. Sekiz buçuk dokuzu buluyor çıkmamız.
Oo, bayağı bayağı yorucu, bayağı zor.
on dört saat, on dört saat mesai.
on dört saat.
Hiç işkurlu
Evet, evet.
Peki fazla mesai ücreti alabiliyor musunuz?
Geçen sene kaç tane şey vardı? Kaç çalışan vardı?
Biz de zaten o konuyla ilgili burada bulunuyoruz.
Evet.
Ama yani yazık günah değil mi? Burada bin üç yüz bin iki yüz öğrenci var ya.
Biz de o yüzden geldik.
Evet.
Bak
Evet.
Kaç tane ders var?
milletvekilimiz.
Hiçbir de yok.
Bütün temizliği yapıyoruz.
Kolay gelsin. Kolay.
Sınıfla dahil.
Asgari ücret mi alıyorsunuz? Asgari ücret. on dört saat çalışıyorsunuz, asgari ücret alıyorsunuz. Kolay gelsin. Peki kaç tane derslik var burada?
Asgari ücret değil mi?
yirmi iki tane sınıf var.
Tamam, işte aile birliği.
yirmi iki
Kaç öğrenci var?
Ayrıca şey yok.
sınıfta kaç öğrenci var?
Milli eğitimde yok yani. Doğru. Hepsinde orası.
bin yüz öğrenci var. Oo, baya, baya fazlaymış ya. Baya kalabalıksınız. Tamam, kolay gelsin. Kolay, teşekkür ederiz. Beden de beden eğitim dersi var herhalde.
Evet.
Nasıl burada ikili eğitim varmış anladığım kadarıyla.
Şimdi binalar yıkılınca mecburen ikili eğitime geçtik.
Yıkıldı. Ne zaman yıkıldı binalar?
Bir seneyi geçti.
Bir seneyi geçti. Yenisi yapılmadı. İki tane bina var daha önce burada.
Toplam üç binamız vardı.
Kaç tane derslik vardı peki daha önce bu toplamda? Hop.
otuz iki dersimiz vardı yani.
Şimdi aynı hizmeti yirmi iki derslikle görmeye çalışıyorsunuz. O da sıkıntı yaratıyor.
Biraz oluyor tabii.
Biraz, <laughs> biraz oluyor herhalde.
Yani sabahçı öğrenciyiz. Sabah yediden akşam yediye kadar ders devam ediyor.
Peki siz nasıl, öğretmenler nasıl, çalışanları buradaki temizlik görevlilerini gördük, dinledik de onlar sabahın altı buçuğunda geliyorlarmış.
Şey yapıyoruz da.
Saat sekize dokuzda.
Onların işleri tabii daha zor. Bizim o kadar değil de onların daha zor işleri.
Aha. Siz de sabahçı, öğleci diye siz aldığınız dersler var.
Sabahçı öğrenciyi ayrılabildiğimiz için bizde sıkıntı fazla olmuyor ama onlar da
Sıkıntı fazla olmuyor. Yani siz mesela sabahleyin saat sekizde geliyor, yedide geliyorsunuz. Öğlenleyin çıkıyorsunuz. Mesainiz bitiyor sizin.
tabii.
Sizden sonraki arkadaşlarınız, öğretmen arkadaşlarınız çalışıyor.
Onlar öğlen gelip akşam çıkılıyor ama çalışanlar tabii sabah yedide geliyor, akşam yedide çıkıyor yani.
Çıkılıyor. Evet, evet.
Bizim için o kadar sıkıntı olmuyor ama onlar için bayağı var.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay. Başlarlar yani. Yarı yarı düşmesi lazım baktığınız zaman. Yapıyoruz daha doğrusu. Burada
Gerek yok artık.
ee,
Basamazsın.
işte yöneticilerimiz, Sayın Başkanımız, bu okul daha önce üç tane bina vardı sayında.
Yılı geçti yani.
Bir yılı geçmiş. Ee, bir gelelim bakalım. Burada biraz işte öğrenci yoğunluğundan e, bahsediliyor.
Var. Öğrenci e, bin on öğrencimiz var.
Evet. İkili öğretim yapılıyor burada mecburen.
E, ikili öğretim yapıyoruz e, mecburen. E, işte zor. Şimdi günlerde kısalınca sabahları özellikle e, sabah ezanıyla birlikte <laughs> öğrencilerimizler okula yedide
Tabii sabah sabah saat yedide herhalde ders başlıyor burada.
Akşam hava
ders
Ders
kararına kadar.
giriyor.
başlıyor saat yediye kadar, yediye kadar ders devam ediyor.
Akşam da yedide bitiyor.
Ee, peki şey var mı Sayın Müdürüm? Yani e, burada ek bina için, ilave bina için ihale çıkıldı mı, proje var mı?
Sayın Vekilim, e, yani şöyle, e, Geçen sene yıkıldıktan sonra e, Eylül, Ekim, Kasım gibi işte iki bin yirmi bir yatırım programı alınması için e, Manisa'da işte bayağı on bir on iki tane okul müfettiş bey geldi.
Ne zaman yapılacak? Hı hı. Hı hı.
Rapor hazırlanmak, işte teklifte bulunacak. İşte kapasite kaç kişi, kaç ders bina yapılacak.
Hı hı. Ki burası merkezde, Soma'nın merkezinde.
Onunla ilgili bir çalışma yapıldı.
Ee,
iki bin yirmi bir yatırım programı alınması için e, şube müdürleriyle falan işte rapor hazırlandı.
hı hı.
Ama akıbeti hakkında şu anda
Bilginiz yok. Ya ortada bir proje yok anladığım kadarıyla.
Maalesef alın, alınmadı.
İhaleye çıkılmamış.
yani ihale aşamasında bir şey yok tahminim herhalde şu anda.
Bir şey yok da. Evet. Gerçi bir ilçe Milli Eğitim Müdürü'yle de bir görüşelim bu konuyu da. Ee, şeyde sıkıntı var. Biz bunu e, daha önce kamuoyuyla e, paylaştık. Hatta soru önergesi vermiştik. E, geçen sene e, Manisa'ya dokuz yüz tane İşkur üzerinden e, yardımcı personel, temizlik personeli ve güvenlik görevlisi olarak her sene öğretim başladı. Geçen sene çok ciddi sıkıntılar oldu. Bu sene başladı.
Evet.
E, işte bir şekilde gidiyor. İşte sınıf kapanıyor, okul kapanıyor, bir şekilde gidiyor.
Evet.
Başlaması da gerekliydi esasına bakılırsa. E, ama e, ben en son e, Manisa İl Milli Eğitim Müdürü'yle bir görüşme yapmıştım. E, Müdür Bey'e sorduk yani kaç tane, çünkü okullarda bize şöyle bir şikayet gelmişti, yardımcı personel e, sayısında ciddi bir azalma olduğundan bahsetmişlerdi.
Maalesef. Evet. Evet vekilim.
E, sağ olsun Milli Eğitim Müdürümüz de e, geçen sene dokuz yüz tane e, personel geldiğini, bu sene üç yüz sekiz tane personelin İşkur tarafından gönderildiği, tabii onların da yapacak e, bir şeyi bu konuda ne yazık ki yok.
Evet.
Yani geçen sene neredeyse üçte biri kadar e, Manisa'ya yardımcı personel, güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi gönderilmiş.
Daha güvenlik verilmedi.
Hiç verilmedi herhalde o kadar.
Sayın Vekilim altmış dörttü geçen sene bize verilen e, hizmet sayısı. Bu sene yirmi yedi. E, bayağı bir azalma var.
Bayağı bir azalma var.
E, maalesef okullarımıza da işte geçen sene iki verdiysek bu sene bir verdik.
Evet.
Veya bir verdiysek de hiç veremediğimiz okullar da oldu.
Şimdi şeye gittik işte bu on üç Eylül İlköğretim, pardon Ortaöğretim Okulu'na gittik.
Evet. Evet.
Orada oranın bir de özel bir durumu var. Bilmiyorum, Soma'da iki tane varmış galiba ikili öğretim yapan, depreme dayanıksız diye iki tane bina varmış.
Evet.
O binalar yıkılmış. Ancak bir buçuk yıl geçmiş veyahut da bir yılı aşkın bir sürede herhangi bir bina yapılamamış. Orada ikili öğretim var. İki tane kadıncağızla oradaki e, temizlik görevlisiyle e, konuştuk. Onları da e, ben İşkur'dan geldi herhalde dedim. İşkur'dan değilmiş onlar.
Okul Aile Birliği'ne.
Okul Aile Birliği'nin e, fedakarlığıyla iki tane istihdam ediliyor insanlar.
Evet. Evet.
Şöyle bir durum var orada da. E, kaçta geliyorsunuz dedim. Zaten yedide eğitim öğretim başlıyor. Sabah yedi dediniz. Karanlıkta başlıyor. E, saat yedide, akşam saat yedide de eğitim öğretim bitiyor. Altı buçukta geliyoruz. E, sekiz, gibi, sekiz buçuk gibi çıkmak durumunda kalıyoruz dediler.
Evet.
Onlar da hakikaten de çok ciddi bir özveriyle iki kadın e, çalışıyor. E, onu gördük, onu tespit ettik. Yani hiç değilse oraya bir veyahut da iki tane daha e, acilen şey lazım. Yani yardımcı e, personel lazım. E, müdür beyle konuştuk. Onlar da bir şekilde idare ettirmeye çalışıyorlar e, orayı.
Evet.
Bir de şey konusunda bilgi almak istedim sizden. Yani orada bir proje var mı? E, ne aşamada?
Evet.
Yeni bina ile alakalı kaç derslikli yapılacak? E, işte önümüzdeki yılın yatırım planında var mı yok mu?
Şö- evet. Şöyle vekilim, burada şimdi e, Soma'da Mehmet Akif Ersoy İlkokulu var. Yıktığımız, şimdi yeni yıktığımız iki bin yirmi bir yatırım programında on bir Kasım'da da ihalesi olacak.
Hı hı. Tamam.
Orayı yapıyoruz. E, on üç Eylül Ortaokulu var. İkili eğitime devam ediyor. Orayla ilgili planımızda e, şu an herhangi bir yatırım programına girmedi.
Hı hı.
Bir hayırsever bulmaya çalışıyoruz. E, işte Demir Export'la görüşmelerimiz, yani benim değil de e, üst, üstümde kaymakam nezdinde veya e, siyasiler nezdinde bir girişimler oluyor.
Hı hı. Kaymakam nezdinde, evet. Hı hı. Hı hı.
Hayırsever bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bulduğumuz takdirde oraya da e, otuz iki derslikli güzel bir bina.
Hı hı.
Hani şöyle yan tarafına yıkılan yerlere de yapabiliriz aslında. Yama şeklinde olacak diye düşünüyoruz. Soma'ya yakışır. otuz iki derslikli güzel bir bina olsun. İşte içinde atölyeler olsun, fen laboratuvarları olsun.
Tabii şeyde sıkıntı o. Yani e, yirmi iki derslik varmış zannedersem e, şeyde.
Evet.
E, on üç Eylül'de yirmi iki derslik varmış. E, sorduk. Dedik fen laboratuvarı var mı?
on yedi.
Yok.
Yok.
on yedi ders.
on
on yedi, on yedi
on yedi
yedi ders. on
ders, on yedi
ders.
yedi.
derslik var. E, fen laboratuvarı var mı? Yok.
Yok.
E, kütüphane var mı? Yok. E, bilgisayar laboratuvarı var mı?
Evet.
Yok. Yani e, bunlar artık çağımızda şey. E,
Ya işte sadece orası var vekilim. Soma'nın tek eksiği o.
hı hı, hı hı,
Onun dışında ikili, zaten Mehmet Akif'te yapıldığı zaman ikili eğitim yapan okulumuz kalmayacak.
kalmayacak.
Heh. Ee, işte buraya da bir hayırsever eğer hani sizler de yardımcı olursanız.
Ya biz de sesleniriz insanlara. Yani burada
Maden, e, özellikle İmbat, Demir Export, ben onu çok dillendiriyorum da hani Soma'da kalıcı bir eserler maalesef yok.
hı hı, hı hı. Yok.
Biz de e, Soma'dan ekmek kazanıyorlar, Soma'dan ekmek yiyorlar.
Hı hı, hı hı.
E, biz de bunu talep ediyoruz açıkçası, de istiyoruz.
Bir firma var yani bakıldığı zaman. Yani kaç tane ma- şu anda şey var?
Evet.
Türkiye'nin en büyük beş tane firması burada.
Beş tane maden firması burada.
Geçenlerde e, Koç firmasıyla işte Ramazan Yön vardı, genel müdürleri geldi.
Hı hı.
E, Ayş, Ayhan Şahenk Okulu'nda özel eğitim sınıfına bir destek sağlamışlardı.
Hı hı.
Onlara da söyledik, yani yüz milyon dolar bir yatırım yapıyorlar. Biz sadece bir milyon dolarını buraya okul için ayırmalarını istiyoruz.
Hı hı.
O anlamda hani destekleriniz olursa seviniriz.
Ya onu dile getirelim ya.
Şimdi
Onu
Yani Soma'nın maalesef tek eksiğimiz o.
Sayın Başkan, şey, müdürüm tabii yani biz bu konuyla tabii daha önce defalarca birkaç defa basın açıklaması da yapmıştık mesela.
Evet. Ben bir çay çay söyleyeyim
Kimse şey yapmasın.
yok, ben biz çay
başkanım.
Yok, içmeyelim.
içmeyelim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederiz.
Heh, tamam.
Hani Kolin buraya yapması gereken okulu gitti.
Şey yaptı. Kolin değil mi?
Kırk harcama.
Kırkağaç.
Evet.
Şimdi e, burada ya yapsınlar da burada burada bir ihtiyaç, bir ihtiyaç varken, bir ihtiyaç varken burada daha öncelikli olması gerektiğini düşünüyoruz biz de tabii.
Abi orada da yapsınlar ya. Orada da yapsınlar ama burada burada şu anda bir ihtiyaç, bunu dile bunu dile getirelim. Hı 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 hı.
Yani görüyorsunuz işte yıkılan okullarımız var.
Hı hı.
Evet.
Onları yaptırmak için millet herkes bir taraftan el ele vermiş yaptırmanın mücadelesini verirken e, firmaların başka ilçelerde okul yaptırması çok şey değil ya.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi Sayın Müdürüm yani?
Evet.
Biz bunu bu konuyu da e, işledik defalarca.
Aynen.
İstiyoruz Soma'da. E,
E, Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'da e, zaten yatırım programı bittiği zaman Soma'da eğitim anlamında, bina anlamında, fiziki anlamında herhangi bir sıkıntımız kalmıyor.
Bizim Akhisar'da daha da kötü yani sizin Akhisar'da sekiz dokuz tane bildiğim kadarıyla şey var şu anda.
Evet, Akhisar'da biraz depremde bir proje yok.
Yıkılmış bina var. Proje yok. Yatırım planında değil.
Değil.